Adında eğitim yazan, bakan sıfatı taşıyan bir zat çıkıyor, diyor ki konunun bizimle ilgisi yok. Bu diyor belediyeler kokusu geliyor buradan. Buradan açıkça soruyorum. Bakın, adı sıfatı Milli Eğitim Bakanı olan şahsa soruyorum. Kardeşim, şimdi hangi tarikatla çalışıyorsunuz? Şimdi hangi tarikatı nereye yerleştirmek için bu ülkenin gencecik çocuklarının geleceğini karartıyorsunuz? Böyle bir adaletsizlik kabul edilebilir mi arkadaşlar? Buradan sesimin ulaştığı tüm yurttaşlara sesleniyorum. Siz evlatlarınız iyi bir eğitim alsın diye gerektiğinde canınızdan vererek bu ülkede bir bütün olarak mahvedilmiş bu eğitim sisteminde belki bir fırsat yaratırız da çoluğumuz çocuğumuz iyi bir okul kazanır, orada okur ve hiç değilse geleceğe umutla bakabilir. Hiç değilse umutla bakabilir diye yıllarca çalışıyorsunuz. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na çökmüş bir tarikatın, bir cemaatin gözünü kırpması, arkasını sıvazlaması, yol vermesiyle birileri bu sınav sorularını çalıyor ve haksız bir biçimde istedikleri yerlere yerleşiyorlar. Hem ülkemizin geleceğini gasp ediyorlar hem pırlanta gibi evlatlarımızın